Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Penumbra'nın ikinci bölümünü çekiyoruz. Hatırlarsanız böyle garip bir mahzen gibi bir yerde kalmıştık. Geçen bölümde Berat vardı, bu bölümde Berat yok diyeceğim ama kendisi yine burada. Ya Beratsız ben bu oyunu oynamam zaten arkadaşım. Gerçekten ürküyorum ben böyle oyunlardan. Öncelikle Berat'a sözü vereyim.
Merhaba arkadaşlar, beni tanıyorsunuzdur önceki bölümden. Ve yine tanımayanlar için söyleyeyim, ben Berat, oyun timinde editör olarak çalışıyorum. Fazla diyecek bir şeyim yok, başlayalım. Süremiz hatta kısıtlı ondan.
Tamam, hemen başlayalım. Sana arada bir sorular soracağım zaten ben. Sen bu oyunu bitirmişsin ya he? Amına. Dur hemen. Yalnız abi oyunun efektleri falan korkutuyor ya. Burada bir şeyler var. Ne lan bunlar? Tokkai. Bunlar kibrit. O kazma var lan. Oksijen tüpleri gibi bir şeyler. Ya bu maden gibi bir şey mi bura acaba? Baktığınızda el feneri falan. Bu ne? Aa, bunu aldık. Ne bu? İlaç gibi bir şey acaba canımız azaldığında mı içiyoruz? Bu kapı açılmıyor. Aa, bu kapı açılıyor. Bu ne abi? Yerler tahta. Korkmaya başladım. Ya gir. Sandalyeler var. Aa, pil var. Ya bizim şu an şey çok güzel. Evet. Şu ikisini birlikte açamıyoruz mu ya? Açılsa güzel olurdu. Aa, şurada ne bu? Akü. Alamıyoruz ama. Bakıyorum burada neler var başka? Burada başka bir şeyler yok. Başka bir şey yok. Vallahi nereye gideceğiz? Buraya gideceğiz mecbur. Mecbur buraya gideceğiz. Burada garip garip hırdavatlar var. Hemen toplayalım. Toplayalım diyeceğim de alınmıyor ki. Aa, kavanoz gibi bir şey var lan burada. <clears throat> Burada yine be careful yazıyor. Arkadaş be careful, be careful ne ya? Aa, taş. Ne lan, kömür mü bu? Maden falan kömür herhalde maden. Aa, burada kan var lan. Yok abi, ben bu kapıyı açmam. Dur ilk şuraya gireceğim.
Berat yoksa burada bir ibnelik mi var lan? Bir şey mi gelecek lan? Ha, sen biliyorsun, oynamışsın ya. Ha?
Kanka vallahi söyleyemem ya. Ne olur ne olmaz.
Oğlum bak varsa söyle. Var mı?
Yok yok hacı, bir şey yok ya. Olsa söylerim sana. Bir şey saklayacağım yok benim.
Ya oğlum yürü git. Oğlum bak beni germeye çalışma. Gerçekten geriyorsun şu an zaten. Şu kutularda zaten bir kere full bir kere full korkmaya başladım kutularda. Şu üstlerde bir şeyler vardı. Şunlar boya kabları. Aa burada şey var lan, şartel var. Çekiyorum valla. Siktir, ne oluyor lan? Gidiyorum abi. Ananı sikeyim. Sen nesin abi? Berat Allah belanı versin Berat. Berat senin ben götüne koyayım Berat. Berat Allah senin belanı versin. Berat. Berat. Aga bu ne? Bu ne oğlum, fıcık fıcık sesler geliyor. Şu al şu dinamit ulan, dilim şeyim çökmüş amına koyayım. Kaç kaç. Lan ananı sikeyim. Lan amına koyayım. Lan sen nasıl bir lan siktir git. Siktir git. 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 Ölmedi amına koydum. Ölmedi. Lan git. Git Berat var ya Berat. Lan ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne oluyor? Bu ne oğlum? Buna lan. Lan ananın amına koyayım. Kapa kapa kapa. Sikeceğim. Sikeceğim senin şeyini. Ne diyorlar ona? Kapını. Ya dayıoğlu git ya. Çok korkuttun beni zaten, git. O nasıl bir gelişti lan? Kapıyı söktü. Hayvan ol hayvan. Git git git. Kapı dur dur dur, buraya sıkıştıracağım onu, dur. Gelsene lan. Puşt. Gel. Gel, babam var burada, gel. Dur geliyor lan bu. Dur. Dur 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 dur. Abi ben bundan nasıl kurtulacağım ya? Abi siktir git. Harbi çok tırsım lan. Of, kalp atışlarım yerinde değil ha. Oğlum gir şuraya lan. Gir gir gir. Gir oğlum, birini yemiş lan bu burada. Gir.
Vallahi oyunda adamın kalbi atıyor, benim de kalbim o derece aynı atıyor ya. Çok, çok korktum ha. Yatak var lan burada. Ne bu, yatacağız mı, uyuyacağız mı, ne olacak? Burada gaz var. Gaz, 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 gaz. Aa, ne oldu? Ne oldu lan? Aa, öldük lan, gaz zehirli, zehirli çıktı gaz. Yatağa mı koyacağız acaba oraya? Gelsene yatak. Yatak gelsene. Yatak. Yatak gelmiyor ki. Berat ne yapacağız burada aga?
Kanka şey yapacağız hani şuradaki boruların vanaları var, onları kapatıp gazlar da kapanacak ondan.
Nerede vana var lan?
Arkada şey yastığın orada. Yorgan gibi bir şey varsa her neyse. Bunların orada işte.
Ha şurada vanalar var lan. De bu kodumun şeyi çıkmıyor ki buradan. Yok abi bu burada çıkmıyor. Ne diyorlar ona? Bak mı buk mu bir bok diyorlar ya buna. Gir öl yine. Çık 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 çık. Şşş, vanalara nasıl ulaşabilirim ben ya? Emmoğlu bir çekilir misin şu? Aha. Aa içinden şöyle girebiliyoruz lan. De bu vanayı yapıyor da. Ha, bir tane vana kaldı şu. Aa bu vana seçtik. Bu vanaya dokunulmuyor. Aa dokunuluyor, tamam. Aa kapandı. Aha iyi. Abi o canavar neydi bir anda öyle geldi. Ben daha büyük bir şey sandım ama. Korkuttu yine. Kapı burada yine bir kapı var ya. Üf. Ne oluyor lan? Ha bize doğru açılıyormuş. Dedim lan biri mi ittiriyor, ne oluyor? Burası kiler gibi bir yer. Aa bir şey aldık. Kalsiyum, malsiyum. İki tane böyle hap kutusu gibi bir şey aldık. Bunları içiyoruz mu? Ne yapıyoruz? Aa fişek. Tamam. Dolu dolu fişek var diyeceğim. Dinamitleri harcadım biraz önce. Aha yapma etme eylem. Gitme abi. Işık gitmesin abi. Işık, benim de fenerim var ama gitmesin ya.
Aha. Ananı sikeyim. Ya abi bana şöyle aynı hareketler yapmayın ya. Bir şey çıkmıyor değil mi lan buradan? Ne bileyim ben şifresini ya. Sokacağım şifresini lan, nasıl bir yerde yaşıyoruz lan? Dur lan bir dakika, adamlar burayı biz girelim diye açmış olmasın? Bir şey var mı lan orada? Kutu var. Tamam dur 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 dur, buldum buldum. Buldum. Aha girdik. Abo. Burada bir şey yok. Ya abi canavar manavar çıkmasın, ben nereye kaçacağım bilmiyorum ya. Emmoğlu biz nereye gideceğiz ki şimdi? Ben orada kaldım ya gittim ya. Ha, ayağa kalktık lan. Açın kapıyı. Buradan bir hayvan oğlu hayvanı sürüklemişler. Allah Allah. Biz nereden gideceğiz burada ya? E burayı salak gibi açmazlar yani boşu boşuna. Değil mi? Bir şey var. Bir şey tıklanmıyor ki abi, bu ne? Geri mi yiyeceğiz? Yo. Orada bir bokluk var. Ya tamam ayağa kalktık da şimdi tırmanamıyorum abi sen buradan. Sen ne biçim adamsın lan? E burada defter işareti var. Açılmıyor mu burası? Yok mu? Bir şey mi yapacağız? Ne yapacağız burada? Anahtar manahtar mı vardı lan? Ne yapıyorduk? Şu anahtarı bir yerde kullanacağız hala ama. Berat burada nereden çıkıyorduk hatırlayabiliyor musun?
Hatırlamıyorum ki aga, uzun zamandan beri oynamadım ondan.
Üf, ulan Berat. Var ama biraz önce yaptığın tam kahpelikti ha. Bunu unutma. Ya abi beni de yukarı alın.
Burada ne yapacağım bilmiyorum. Başka yer yok ki. Bir dakika lan, şu ne? Parlayan bir şey var burada. Allah Allah. Yok. Buradan çıkamadık. Gizli bir yol mu var? Ne var lan? Aşağıda bir şeyler olabilir aslında ama. Geride de başka bir kapı gibi bir şey yok. Yine mi geri gideceğiz? Ama biz bir şey almadık ki buradan. Önceki bölümde ne yaptık? Işık açtık, jeneratör yaktık, geri döndük de bu bölümde öyle bir yapmamız gereken bir şey de yok. Yani buradan yukarı çıkmamız lazım. Belki şifre aynıdır. Değil. Hemen dakikamızı bir kontrol edelim. Arkadaşlar dakikamız dolmuş. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Penumbra'nın 3. bölümü en kısa zamanda gelecek. İyi seyirler, iyi akşamlar.